Yollarda arabamla gidiyorum.
Yaman, nereye gidiyorsun?
Hmm, şimdi nereye gitsek?
Otoparkına gidiyorum.
Bizi de götürmek ister misin?
İstedim. Otur, oturun koltuğa.
Tamam, biz de senin arkana oturalım o zaman.
Vın vın.
Vın vın diye mi gideceğiz?
Çok hızlı gitmeyelim.
Gitmeyelim, neden? Çünkü
Trafiklere dikkat edelim.
tabii ki trafik kurallarına dikkat ediyoruz.
Nereye gitmek istersin?
Nereye gitmek
Seninle
Hızlı gitmeyelim.
isteriz?
gezmek çok güzel.
Otoparkına gidiyoruz.
Vın vın.
Yavaşlayalım, çarpacağız.
Yavaşla.
Burada araba var. Ha.
Evet.
Bibi, bibi, bip, bip, bip.
Şuradaki araba sen misin kırmızı?
Evet.
Hı.
Bu benim mavi arabam. Kırmızı değil.
Ben şuradan bahsediyorum. Şu sensin galiba.
Hayır. Buradaki köpek. Buradaki benim, buradaki oyuncak araba.
Tamam, hadi bize biraz müzik çal.
Kırmızı.
Hızlı mı yoksa yollarda arabamla gidiyorum.
Çok güzel.
Çok arabanın tekerlekleri dönüyor, dönüyor. Arabanın te Arabayı sür, merhaba de. Sevdiğin arkadaşlarına merhaba. Sonra dön ve hoşça kal.
Hi.
Hmm, şimdi nereye gitsek?
Nereye gitsek Yaman? Şunlardan değiştir.
İkinci seviye. Hadi yeni bir şeyler öğrenelim.
Hadi öğrenelim.
Birinci seviye. Birinci seviye. Hadi biraz e- İkinci seviye. Hadi yeni bir şeyler. İkinci seviye.
Yaman, hadi öğrenelim.
Hadi yeni bir şeyler öğrenelim.
Kalsın biraz. Sesini açalım.
Aşağı. Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim. Yukarı. Aşağı.
Wow.
Çok hızlı gidiyorum.
Hızlı.
Çok hızlı çünkü. Durdu.
Yavaş.
Yavaş.
Yukarı. Aşağı.
Oo.
Hızlı. Yavaş.
Yavaş.
Yukarı.
Hızlı mı? Yavaş mı gitmek istersin?
Aşağı.
Hızlı.
Yavaş.
Evet, hızlı. Yavaş.
Hadi biraz eğlenelim, müzik çalalım.
Ne dersin?
Sayı saymak.
Çok eğlenceli.
Sayıları öğrenelim. Birle başlayalım.
Bir, iki, üç, dört.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şimdi başka.
Yukarı. Aşağı.
Oy.
Wow.
Hızlı. Yavaş. Yukarı. Aşağı.
Wow.
Hızlı. Çekil.
Bu dersin.
Yukarı. Aşağı. Gökyüzü güneş bana eşlik ediyor. Bulutlar gelse de ben şarkımı söylüyorum. Şimdi yağmur yağarsa üzerini kapatacağım. Duran. Aşağı. Yukarı. Yavaş.
Yavaş.
Hızlı.
Wow.
Hızlı diyor.
Hadi birazcık müzik çal bize.
Aşağı. Yukarı. Yavaş. Hızlı.
Hızlı. Yavaş.
Aşağı. Yukarı. Yavaş.
Bakalım başka neler varmış. Bir dakika Yamancığım.
Hızlı. Gökyüzü güneş bana eşlik ediyor.
Biri. Araba kullanacağım.
Bulutlar gelse de ben şarkımı söylüyorum.
Araba kullanabilir miyim?
Şimdi ya direksiyon. A, B, G, Ç, D,
Şöyle C, E, F, D yumuşak D,
D, E, F, G, yumuşak G,
yumuşak, G, L, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, L, T, Ş, T,
Ü, C, G, C, G, N, M, M, O, Ü, J, Y, S, M, M, O, Ü, Z.
U, Ü, V, Y, Z.
E.
Bu ne sence? Ha?
Bilmiyorum. Senin söylemen gerekiyor.
Şarkı. Evet.